Değerli dostlar, 30 tane soru çözmüştük biliyorsunuz arkadaşlar. 2023'te ben olsaydım ne sorardım sorusunun cevabını yansıtmıştık. Şimdi ikinci bölümde ise arkadaşlar 5 ile 11. sorular arası gelebilecek sorulara yer verdim. Bu bölüm zevkli bir bölüm arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu arkadaşlar. Verdiğim kalıplara dikkat et. Bak mesela farklı bir kökten türemiştir diyor. 2023 sınavında sana farklı bir kökten türemiştir diye bir soru ben bekliyorum. Peki hocam kök dersek biz neye bakacağız? Şimdi buna bir bakalım. Kök dediğimiz kavram arkadaşlar ikiye ayrılır. Ya bir isim köktür ya da nedir arkadaşlar? Bir fiil köktür. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bir yerde kök kelimesi geçerse ya isim köke bakılır ya fiil köke bakılır arkadaşlar. Öncelikle şunu yapalım mı bir? Bir altyapınızı bir ölçelim arkadaşlar, tamam mı? Ben şimdi buraya kelimeler yazacağım. Siz bu kelimeler isim kök mü fiil kök mü bulmaya çalışın. Hadi bir başlayalım. Şöyle bir başlayalım. Mutluluk. Bayram, sen mutluluğun resmini çizebilir misin?
Evet hocam.
Dergicilik. Kuzey. Toplantı. Telefon çalıyor. Herhalde benim çalıyor. Benim çalıyor. Çalsın. Önemli değil. Önemli olan öğrencilerimiz değil mi?
Evet hocam.
Mutluluk, dergicilik, kuzey, toplantı. Ondan sonra güney. Ondan sonra bekçi. Bekçi. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Işık. Şimdi arkadaşlar kaç kelime yazdık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siz bir durdur videoyu arkadaşlar. 7'de 7 yapabiliyor musun? Ben bunu merak ediyorum. Tamam. Hatta bir örnek daha yazacağım. Yazmışız. Tamam. Benim senden ricam 7'de 7 yapabiliyorsan gerçekten çok iyisindir. Şimdi bir durdur başla. Şimdi cevaplara bir gelelim. Arkadaşlar mutluluk sözcüğünün kökü nedir? İsim kök mü? Fiil kök mü? Evet arkadaşlar, kesinlikle mutluluk sözcüğünün kökü mut. Hocam nasıl mut? Arkadaşlar Mersin'in Mut diye bir ilçesi yok mu? Oradan geliyor bak. Hatta bu umutmuş. U'su düşmüş. O zaman bu ne arkadaşlar? İsim kök. Peki arkadaşlar dergicilik sözcüğünün kökü ne? Dermek, derlemek değil mi arkadaşlar? O zaman kökü ne arkadaşlar? Fiil. Kuzey sözcüğünün kökü ne? Arkadaşlar kuzey sözcüğünün kökü kuzmuş. Hocam kuz bu arada isim. Kuz ne? Kuz Divan-ı Lügat-ı Türk'te de geçer arkadaşlar. Evin güneş görmeyen yer anlamına gelir. Hatta Anadolu'da hala kullanılır. Evin kuz tarafı, soğuk tarafı derler. Gelelim bir yere, toplantı. Ya Bayram, toplantının kökü ne olabilir?
Toplantının kökü top mu, toplamak mı? Ne olabilir sence?
Toplanmak hocam.
Toplamak diyor. Yanındaki arkadaş?
Ben hep toplama.
Arkadaşlar toplantı sözcüğünün kökü topmuş. Tamam mı? Şuraya bir isim yazalım. Ama bu top bizim bildiğimiz futbol topu değil arkadaşlar. Hani bir top kağıt, bir top kumaş diyorsun ya. Toplamak, bir araya getirmek anlamında. Ondan dolayı neymiş arkadaşlar? İsim kök. Çünkü toplantı da birden fazla kişiyle yapılır. Güney sözcüğünün kökü ne arkadaşlar? Gün, isim. Bekçi sözcüğü. Bak mükemmel bir soru. Bekçi sözcüğünün kökü nedir arkadaşlar? Tabii ki de bektir arkadaşlar. Hocam nasıl bek? Hani futbolda sağ bek, sol bek yok mu kardeşim? İşte oradaki bek, bu da nedir arkadaşlar? İsim köktür. Türkçe'de c, c, ç, ç meslek türeten bir yapım ekidir. Bunu da unutmayalım. Tamam, mesela manavcılık yapıyordu. Bir anlatım bozukluğu var mı? Var tabii. C, C meslek türetmiyor muydu? Manavcılık da bir meslek değil mi? Manavlık yapıyordu olacak arkadaşlar. C eki, ek yığılması bak, tamam mı? Anlatım bozukluğu. Hocam anlatım bozukluğu kalkmadı mı? Kalkmadı. Sadece sormuyorlar ama müfredatımızda var. Işık sözcüğünün kökü ne? Işımaktır arkadaşlar. Bu da nedir arkadaşlar? Fiil. Tamam mı? Işımaktan ışık, büyümekten büyük, değil mi? Kaynamaktan kaynak, küremekten kürek gibi. Şimdi bu mantığı anladığımıza göre artık sorularda neyi yapacağımızı anladık. Bir gelelim. Farklı bir kökten türemiştir. Bak sınavda gelecek dedik. Balıkesir'in Ayvalık ilçesi ülkenin en turistik bölgelerinden biri. Hocam neden okudunuz? Çünkü anlamlarını bilmeniz lazım. Sadece altı çizili kelimeye bakma kardeşim. Sağına soluna da bakacaksın. Bölmek fiil köküdür. Neden? Bölmek, bölümlere ayırmak arkadaşlar. Gelelim tutkusu olanlar. Tutmak nedir arkadaşlar? Fiil köküdür. Ya burada bir güzel bir örnek gördüm ya. Sevda sözcüğünün kökü nedir? Evet. Bayram nedir sevda sözcüğünün kökü? Sev diyor. Arkadaşlar sevmek diyor daha doğrusu. Sevda sözcüğünün arkadaşlar kökü sevmek değil. Tekrar söylüyorum. Sevmek değil. Burada bir Kara Sevda şarkısını çalalım mı? Kara Sevda, Kara Sevda diye bir 10-15 saniye bir çalalım, tamam mı?
Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki?
Sevda sözcüğünün kökü sevmek değil. Hocam nasıl değil? Sevda Arapça arkadaşlar kara anlamına gelir. Hani kara sevda diyorsun ya. Bundan dolayı sevda kök halindedir ve isimdir. Lütfen notlarımızı alalım. Sevdanın sevmekle bir ilgisi yoktur. Tamam mı? Aşk güzel bir şey değil mi? Sevdiğin ağlamadan önce gözyaşını silebiliyorsan aşk vardır. Gelelim arkadaşlar ılık sözcüğü. Ilımaktan ılık ne oldu? Fiil. Arkadaşlar dalgıç, dalmak, fiil. Hocam sıklığı, sıkmak fiil değil mi? Değil işte. İşte sağına soluna bak dedik ya.
Bir şeyin görülme sıklığından, miktarından bahsediyor. Azlığından, çokluğundan bahsediyor. İşte bu isimdir arkadaşlar. O zaman cevabımız E seçeneği olacaktı. Ben portakal sıktım deseydi fiil olurdu. Gördünüz mü anlamına neden bakmamız gerektiğini arkadaşlar? Sınavda bir tane böyle soru gelecek. Bak şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Cevabımız neymiş? E seçeneği. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Evet. Kökünün farklı olanı sormuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar hemen? Durduruyorduk, öyle çözüyorduk. Şimdi bir bakalım. Sürmekten süreç. Bir fiil. Yormaktan yorgun. Fiil. Yırtmak. Fiil. Dizmek. Fiil. Gün. İsim arkadaşlar. Ne diyeceğiz biz buna? O zaman cevabımız ne? Edirne. Arkadaşlar yön adlarının hepsi türemiş yapılıdır bu arada. Batmaktan batı, kuzeyden kuzey, günden güney, doğmaktan doğu. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da notlarımıza alalım. Göç. Bayram nereye göçmek isterdin ya? Bir yere göçmek isteseydin.
Yurt dışına hocam.
Hangi ülke?
İtalya.
Niçin?
Seviyorum.
Pisa Kulesi var değil mi? Hiç gittin mi?
Gittim hocam.
İtalya'ya. Sen gittin mi beyefendi?
Yok gitmedim.
Gitmedin. Sana ödev. Haftaya kadar hemen bir yurt dışına gidip geliyorsun, bir daha soracağım, tamam mı?
Keşke Paris deseydim hocam.
<laughs> Evet, gelelim arkadaşlar. Şimdi sınavda yine beklediğimiz sorulardan birisi arkadaşlar. Bu cümlenin öznesi aşağıdaki kelime gruplarından hangisiyle oluşmuştur? Şimdi kelime grupları sorusu önemli arkadaşlar. Bak, grup kelimesi senin aklını karıştırmak için verilmiş bir taktik. Bunu unut. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Delice etkiledi yüklem. Doğru mu? Delice etkileyen ne arkadaşlar? Yıllar sonra beklenmedik bir anda onunla karşılaşmak özne. Kimi? Beni nesne. Bana neyi sormuş? Öznesindeki kelime grubunu sormuş. Şimdi burada hangi fiilimsi var? Sıfat fiil var. Doğru mu? Sıfat fiil. Burada hangi fiilimsi var? İsim fiil. O zaman cevabımız arkadaşlar Edirne mi olur, Adana mı olur? Şimdi öznesini sormuş. Unutma arkadaşlar. Eğer kelime grubunu sorarsa her zaman en sondakini baz almak zorundasın. En sondaki baz alınır. En sonda hangisi var arkadaşlar? İsim fiil var. O zaman cevabımız Adana. Yani buralarda geçen işte zarf fiil olsun, sıfat fiil olsun önemsiz. Her zaman neye bakacaksın? Sona bakacaksın. Unutma. Cevabımız neymiş arkadaşlar? Adana. Bunu da unutmayın. Kimi etkiledi arkadaşlar? Beni belirtili nesne değil mi arkadaşlar? Hatta şöyle bir soru sorulabilir. Çok da güzel olur değil mi? Aşağıdakilerden hangisinde bir kişi zamiri belirtili nesne görevinde kullanılmıştır? Al. Harika bir sınav sorusu da olabilir.
Veya aşağıdakilerden hangisinde bir özne arkadaşlar edat görevinde kullanılarak ünlü düşmesi meydana getirmiştir? O ne demek? Arkadaşlar işte onun ile bakın iyi düşmüş, gördünüz mü arkadaşlar? Yani yeter ki zorlamak isteyelim. Evet. Gelelim arkadaşlar. Yine öznesini sormuş bana, doğru mu? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Sona bakıyorduk. Ben ne demiştim önceki videolarda? Virgül veya noktalı virgülün olduğu yerde özne ara demiştim. Doğru mu? Şimdi şurası özne. Peki özne neyle bitti? Makmekle bitti. Doğru mu? Peki makmekle bitti. Bak burada da sıfat fiil var. Gördünüz mü? Önemsiz. Sona bakacaksın. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? İsim fiil grubu. Cevabımız Edirne. Arkadaşlar anladık mı? İnşallah sınavda bu soruyu yaparsınız. Ben bir şey sormak istiyorum. Burada arkadaşlar. Şuradaki ileriye sözcüğü yer yön zarfı mı değil mi? Tabii ki de değil. Neden? Yer yön zarfları hal eki alırsa arkadaşlar isim olur. Aşağı yukarı yerine aşağıya yukarıya der gibi. Geldik arkadaşlar. Yine meşhur şarkılarımızdan biri Gönül Dağı türküsündeki dağ kelimesi. Şöyle bir 10-15 saniye bir değil mi? Bir Gönül Dağı türküsü bir dinleyelim değil mi arkadaşlar burada da?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Tamam mı arkadaşlar? Bir bakalım. Gönül Dağı türküsündeki dağ kelimesi akıllara ilk gelen yer kabuğundaki yükselti anlamına gelen dağ değil, iyileştirmek için vücudun hastalıklı bölümüne kızgın bir araçla yapılan yanık anlamına gelen dağdır. Bana göre bu tür türkülerin hikayeleri sessiz olması yerine sinemaya tasarlanarak planlanmalıdır. Ben böyle bir soru yazdım. Yani Gönül Dağı'nın arkadaşlar bir sinemaya uyarlanması gerektiğini düşündüm arkadaşlar. İlerleyen günlerde belki de olur. Bir bakalım. Hangisi yoktur demiş. Şimdi ünsüz yumuşaması var mı? Şimdi ben okurken gözüme bir yerde çarpmıştı. Kabuk kelimesinde var. Doğru mu? Başka nerede vardı? Vücut kelimesinde var. Doğru mu arkadaşlar? Birden fazla yerde olabilir. Bir tanesini bulduk. Mesela şöyle oluyor. Hocam şurada da yok mu diyor mesela öğrenci. Var ama biz bir iki tane bulduğumuz için yeterli bizim için. Tamam mı? Devam edelim başka. Şimdi A seçeneği gitti. Ünsüz türemesi var mı? Ünsüz türemesi neydi arkadaşlar? Hissetmek, affetmek değil mi arkadaşlar? Ve affolmak, sır olmak gibi sözcükler, hallolmak gibi. Ben onu şu an göremedim. Bu bir kalsın. Şunu bir şöyle bir bırakalım. Ünlü düşmesi var mı arkadaşlar? Ünlü düşmesi nerede var? Şöyle hızlı bir şekilde bir bakalım. Şimdi mesela şurada var. Araçla derken araç ile değil mi arkadaşlar? İyi bir ünlü düşmesidir, unutmayalım. O zaman bu da gitti arkadaşlar. Bakalım ünlü değişimi. Ünlü değişimi neydi arkadaşlar? Bana ve sana. Nerede var? Bana ve sana. Hızlı bir şekilde şöyle bir bakalım.
Arkadaşlar Gönül Dağı türküsünün dağ kelimesi akıllara ilk gelen yer kabuğundaki yükselti anlamına gelen dağ değil, iyileştirmek için hastalıklı bölümüne kızgın bir araçla yapılan yanık anlamına gelen dağdır. Bana göre. Bakın bana kelimesini gördük. Doğru mu? O zaman ünlü değişimi de gitti. İki tane kaldı arkadaşlar. Ünsüz türemesi mi? Ünsüz benzeşmesi mi? Benzeşme nerede var arkadaşlar? Bir bakalım hızlı bir şekilde. Tabii ilk görenleri de hemen tebrik ediyorum. Hızlı bir şöyle bir tarayalım. Nerede var, nerede var, nerede var? Gönül Dağı türküsündeki dağ kelimesi akıllara ilk gelen yer kabuğundaki yükselti anlamına gelen dağ değil, iyileştirmek. Bakın şurada var. Gördünüz mü? ŞT kelimesi bir ünsüz benzeşmesi değil mi? Evet, bu da gitti. Geriye ne kaldı bir tek arkadaşlar? Ünsüz türemesi kaldı. Cevabımız ne? Ceyhan. Aklınıza geleni şu an biliyorum. Yanlış yapanlar için. Hocam sessiz kelimesi bir ünsüz türemesi değil mi? Sessiz, hissiz, madde, cadde, özellik gibi kelimeler ünsüz türemesi kabul edilmez. Neden? Kardeşim sessiz kelimesi kökü ne? Ses. Siz diye bir yapım ekimiz yok mu bizim? Var. İşte bu yapım ekidir arkadaşlar. Tamam mı? Bundan dolayı arkadaşlar ünsüz türemesi yok. Cevap neydi? Ceyhan olacaktı. Baktığınız zaman cevaplar bir anda görünmeyen tarzda, fark ettiniz mi? Evet. Kaynaştırma da vardı değil mi? Mesela şurada kaynaştırma da vardı arkadaşlar. Devam edelim. Yeni sorumuza geldik arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar yazım kuralı sorusuna. Şimdi önemli bir soru arkadaşlar. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Şimdi arkadaşlar sana sınavda tekrar söylüyorum. Böyle bir soru sorulacak. Bak altını çizerek söylüyorum. Birleşik sözcüğü oluşturan sözcüklerden biri veya her ikisi birleşme sırasında anlam değişimine uğramışsa sözcük bitişik yazılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymadığı için bir yazım yanlışı vardır? Kelimeler neler bizim? Tavşan kanı kuru yemiş. Oltu taşı. Karınca incitmez fır döndü. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? Bekliyorum. Bu arada karınca incitmezi sordular, onu da söyleyeyim. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Neden? Tavşan kanı bitişik yazılır. Tamam mı? Önemli. Ben yazım kuralı sorusunu daha önce de söyledim. Yukarıda bir şiir açıklamasını verip öyle soracaklarını düşünüyorum. Evet. Kuru yemiş nasıl ayrı yazılır? Ayrı yazılır. Ama hocam tabelalarda bitişik. Yanlış. Tamam. Evet. Yine sınavda beklediğimiz işte 5 ile 11 arası beklediğimiz soruları çözüyoruz dedik arkadaşlar. Böyle bir soru yine bekliyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman sözcüklerin türünü sormuş. Abi bak, ya da kelimesi her zaman arkadaşlar şunu unutmayın. Şu bağlaçtır. Bak ya da kelimesi her zaman neymiş? Bağlaç. O zaman 3 numara bağlaç. En iyi bildiğinden başlıyor her zaman. O zaman hangi şıklar gitti? Gitti, gitti, gitti. Bak zamandan kazanmanı istiyorum arkadaşlar. Direkt zamandan kazanırsın. Nasıl bir şekil arkadaşlar? Düzenli bir şekil. Sıfat var mı?
Var. Peki arkadaşlar 2 numara mutlaka kesinlik zarfı değil mi arkadaşlar? Zarf. Çocukların kelimesini zaten tamlayan eki almış isim. Cevabımız ne arkadaşlar? A seçeneği. Bak bu sözcük türlerine dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Mesela daha ve en kelimesi her zaman zarftır. Yaz notlarını ya. Gibi kelimesi her zaman edattır. Yaz. Mesela kadar için olan yerde edat ara. Bu ya da kelime. Bir yerde D ve K ayrı yazılmışsa kesinlikle bağlaçtır. Bunlar lütfen notlarında bulunsun. Evet. Yine başka beklediğim sorulardan birisi arkadaşlar. Öge sorusu bekliyoruz arkadaşlar. Öge sorusu bekliyoruz. Tamam mı? Burada bize neyi sormuş arkadaşlar? Ögesini sormuş. Burada arkadaşlar önemli bir soru. Lütfen yine videomuzu bir durduralım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ortalama yüksekliği 750 1000 metre olan ve ağırlıklı olarak Yeni Çağ bölgesinde yer alan agroekolojik alan. Şurada bir virgül var, doğru mu? Virgülün olduğu yere dikkat et demiştik. Özde olur demiştik, doğru mu? Alan yazları serin ve yağışlı iklim karakteri gösteren bir geçit bölgesidir arkadaşlar. Şimdi bir geçit bölgesi diyorsa arkadaşlar, yazları serin ve yağışlı iklim karakteri gösteren bir geçit bölgesi yüklem. Bir geçit bölgesi olan ne arkadaşlar? Agro ekolojik alan. O zaman özne ve neymiş arkadaşlar? Yüklem. Tamam mı? Lütfen bunu da notlarımıza alalım. Önemli bir soruydu. Evet, geldik arkadaşlar başka bir yere. Türü farklıdır diye sormuş arkadaşlar. Bak, tür derse neye bakacağız? Fiilimsilerden. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Zarf fiilin diğer adı bağ fiil. Bağ fiil yani ulaç. 3 tane isim var. Sıfat fiilin diğer adı ne arkadaşlar? Ortaç. Tamam mı? Bir bakalım. Sanat camiasına batılılaşma olarak arak, erek, zarf fiil. Yapacak, acak, ecek, sıfat fiil. Maz, mez, sıfat fiil. An, en, sıfat fiil. Tık, dik, sıfat fiil. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? A seçeneği. Fiilimsileri bilmeden sınava girme. Fiilimsilerle ilgili her şeyi bil. Tamam mı? Lütfen her şeyi bil. Özellikle sıfat fiil anası mezar dikecekmiş diyoruz ya. Mezar. Bu arın ır, ir şeklinde de sorulabileceğini lütfen bil. Ki M sözü de sordular zaten. Irlı irli olarak. Geldik başka bir soruya. Sadece yapım eki almıştır. Yapım eki sözcüğün anlamını ya da türünü değiştiren sözcüklerdir. Baktığımız zaman arkadaşlar bak burada şöyle bir tuzak var. Sadece yapım eki almıştır diyor. Yani çekim eki almayacak diyor. Şimdi gelmekten gelişmek, yapım eki var ama çekim eki de var. Mesela en sondaki ile değil mi? Mesela devriminden, dendan arkadaşlar bir çekim eki. Ama Ceyhan'a bak. Üretmekten Üretim. Sadece yapım eki almış arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Tamam arkadaşlar. Mesela bak lerlar çekim eki. I, I arkadaşlar nedir bir? Çekim eki. O zaman cevabımız ne? Ceyhan. Bana yapım ekini soruyor ama sadece yapım ekini soruyor. Bak burada bir tuzak var. Şu çok önemli arkadaşlar. Çekim eki olmayacak. Diğerlerinde yapım eki var tabi. Ama çekim eki de var. Bu da önemli bir soruydu. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Önemli bir soru. Altı çizili kelimelerde arkadaşlar önemli olan kelimenin çağrıştırdığı olayları bilmek. Burada bayram şöyle bir paratoner değil mi? Bir şimşeğimizi bir çakalım mı şurada? Şöyle bir yer yerinden oynasın burada şöyle bir. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu şimşek çaktığı zaman paratoner ne yapıyor bunu? Bir anda yakalamıyor mu arkadaşlar? Bir anda değil mi? İşte o anı yakalamadır. Bak soruda dikkat et. Hocam ne alaka diyebilirsin. Sana anlatılmak istenen nedir diyor sormuyor. Hangisine gönderme yapmaktadır diyor ya. Gönderme. İşte bu da anı yakalama olacak arkadaşlar. Cevabımız neydi? A seçeneği olacaktı arkadaşlar. Bu soruyu özellikle araya dil bilgisinin arasında bir tane böyle bir soru sıkıştırmak isterim arkadaşlar. Tamam. Evet. İkilemelerden hangisi farklı bir gruptan oluşmuştur? Şimdi değerli dostlar. Böyle sorularda görev soruyor ya. Taktiğimiz şu olsun ya. İkilemelerin altını bir çiz ya. Hiç. Ne yap? Şöyle ikilemelerin altını bir çiz. Başka. Yavaş yavaş. Başka. Arkadaşlar. Sinirli, sinirli. Başka arkadaşlar koşa koşa. Hemen ikilemelerin altını çiz. Taktiğim bu olsun. Görev diyor ya. O kelime isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş ona bak. Bak şimdi. Akmak, fiil. İçmek, fiil. Batmak, fiil. Bir adam, isim. Gelmek, fiil. O zaman tek isme gelen hangisi? D seçeneği bu kadar. Bak gördük mü ne kadar kolaymış ya. İsme mi fiile mi gelmiş olayını anladık mı arkadaşlar? Lütfen bu ayrıntıyı unutmayalım. O zaman anladık mı arkadaşlar? Anladıysak, evet başka bir soru almamışım bununla ilgili. Keşke alsaymışım. Hangi soruyu sorarsa sorsun veya kelime verirse versin, isme mi fiile mi geldiğine bakacaksınız. Ve bu sene beklediğimiz sorulardan birisi niteleme amacıyla kullanılmamıştır. Bak bu da gelebilecek sorulardan birisi. Niteleme amacı dediği niteleme sıfatı. Niteleme sıfatı bir varlığın durumunu, rengini ya da biçimini belirten sözcüklerdir ve nasıl sorusuna yanıt verir. Baktığımız zaman cıvıl cıvıl, hafif, tatlı tatlı, yumuşacık, tropikal rahatlık, doğru mu? Burada niteleme amacı olmayan tek kelime yaz akşamı. Neden? Bu bir belirtisiz isim tamlaması görevinde arkadaşlar. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? D seçeneği olacaktı arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.